Çok güzel. Ay. Evet. Evet, hadi gel. Hadi gidelim. Hı hı. Ne kadar güzel değil mi buralar? Efendim. Gel bakalım. Hı hı. Evet. Ay.
Koşun lan.
Şey.
Bak, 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 bak.
Hoş geldin Cem. Cem beni hemencik bahçeye getirdiler Cem.
Kasım Şahin hoş geldin. Şöyle bir doğayı çekelim. Mert'cim hoş geldin ablacığım. Benim moraller 0 0 0. Haydi bakalım. Evet mis mis. Bahçeye getirdiler beni. Bahçe yapacakmışız. Şuna bak. Kız kardeşim buranın hepsini ekmiş bak bak. Şuraya da şey yapmışlar. Şöyle bahçeyi göstereyim dedim. Kuşların sesini duyuyor musunuz? Ay ekmiş ekmiş kardeşim. Bamya ekmiş, domates ekmiş, salata ekmiş. Fasulye ekmiş şuraya. Ama fasulyelere soğuk vurmuş. Dün gece soğuktu. Mısır ektiniz mi? Mısır. Mısır.
Evet.
Mısır da ekmişler. <laughs> Diyor ki bana <clears throat> beni almaya gel aldılar. Şehir dışına çıktık işte. Burası Hadrianopolis, daha göstereceğim. Diyorum ki bahçeye getirdiler. Beni kandırıyorlar. Bahçede çalışacaksın diye. Dedim ekstraya girer. <laughs> Gel gel. Göçmenim hoş geldin. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Arkadaşlar 2 tane like'ımız var. Bir like atıverin be. Zaten kapatacağım az sonra, evde açarım. Sohbet ederiz. Bu aralar moraller sıfır. Hiç etkileşim yok. Millet aldı başını götürdü. 3 video atmış. Canlı yayınlarla saatlerini doldurdu. Ben. Ah bu garip Gamze. Sor göçmeninciğim. İnşallah olacak Cem, ne diyeyim. Hiç zannetmiyorum ama. Ben de şöyle işte kapatacağım zaten. Şöyle bahçeyi göstermek istedim. Evet ben de göremedim nehiri. Göçmenim bir şey soracağım demiştin. Heh, Çiğdem. Ben göçmen demeyi daha çok seviyorum. Çiğdem, Çiğdem de çok güzel. Ah bu Gamze daha ne yapsın? Ne yapsın?
Oyun havası eşliğinde geldik. Tam eve geçeceğiz zannediyorum ama bahçeye geliverdik.
Tohumların üzerine tarih atmak ve tohumun adını yazmak. Hatice diyor ya bunu biri dedi ama ne tohumu bilmiyorum.
Nasıl yani canım Çiğdem? Görmeye çalışıyorum ama. Canım benim de sorun var YouTube'da. Tamam canım.
Aşkım karnı
Tamam anket açarım tatlım bir dahakine.
aç.
Ne yapıyorsun? At onları. Ağzına sürme tamam mı? Bana mı atacaksın? Ay atma bana ya. Ay bana atma. <laughs> Ay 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 atacak.
Telefon hiçbir şey yok.
Ay. Açacağım açacağım. Yapacağım tatlım bir şeyler bebeğim.
Madem bölümü komple Arnavut yaparız.
Düşünüyorum.
Köşe yaparız. Bir de sivri biber yaparız.
Ne yapacağım vallahi bilmiyorum. Ay. Bana ver ben de atayım. Elime ver. Elime ver onu. Onu alamazsın. Yeğenim. Mavi bak. 1, 2, 3. <laughs> Gördün mü? Annen kızacak ama. Bahçeme taş attın diye. Sen de at. Evet.
Vallahi kızarım.
<laughs> İşte spamdayım bebeğim. Çok <clears throat> gizleme, banlama yaptığımız için YouTube dedi. Bir hafta sonra falan kalkacak yani o spam. Bekliyoruz kalkmasını. Yanıma otur. Oy aşkım benim. 2 yaşında yeğenim var da hiç, hiç bırakmaz peşimi hiç. Kalpler için teşekkür ederiz canlarım. Sağ ol Çiğdem, teşekkür ederim. Vallahi yıkacaklar ya. Yılmayacağım ama kız kardeşim de diyor yılma diyor. İnşallah. Bakalım işte 1500'ü yaptık. 1500 kaldı. Ama çok zoruma gidiyor. Gerçekten zoruma gidiyor. Millet hiç video çekmemiş Çiğdem. Çiğdem 3 video çekmiş. 3 tane short çekmiş rastgele. O kadar. Sürekli canlı yayınlarla doldurmuş. Canlı yayınlarda öyle rastgele. Çünkü millet istediğine kadar yazıyor. Banlama yok. Gizleme yok. Sohbet etmiyor. Ya işte. Söyle bebeğim. Kız ben yorumları okumaya çalışıyorum. Sağ ol Cemcim. Aa! <laughs> İş çok acıdı öp. Bir daha yapma. Sümeyye gördün mü?
Bilerek yapmamıştır teyzesi.
Evet, acıdı.
Toprağı atmayayım diye sana atmış.
Bir daha yapma oldu mu? Acıdı. Çok acıdı. Ağlayacağım. Tamam bir daha yapma. Ağlarım. Oh.
Tamam Cem, yılmamaya çalışacağım. Evet, evet göçmenim. İşte biz burası kedi yayını, aile yayını diye. Ama ben de bir planlarım var canım. Burası böyle birazcık aile olarak devam edecek. Bir planlarımız var. İnşallah canım. Beyazım nerelerdesin kız sen? Yoksun, görünmüyorsun ne zamandır. Gel kucağıma. Ama bir daha yapma, oldu mu aşkım? Bak burada arkadaşlar var. Selam de. Bay bay. Aferin. Bay bay yapıyor arkadaşlar size. Bay bay. Merhabalar. Teyzemin YouTube'una hoş geldiniz de. Ben bugün prensesle oynadım. Rocky ile oynadım. Ama lokum yaklaşmadı değil mi sana? Evet. Prensesle oynadın mı? Nasıl oynadın? Ay öyle mi oynadın? Aferin sana. Nasıl oynadın? Öyle mi? Aferin. Ay canım sen de mi öyle? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun canım. Geç. Ay dikkat et.
Mavi dün tepe yaptı değil mi?
Gel. Mavi buraya gel. Mavi nereye gidiyor?
Toprağa taş atıyordu ya. Ay yüzüme geldi.
Bana bak. Gel.
<laughs> İyi bakalım, iyi. Geç, dikkat edin kendinize.
Düşme, düşme, önüne bak. Aferin be, alkış.
Ya bir de benim eski arkadaşlar da gelmiyor. Ona da üzülüyorum. Görmüyorlar çünkü YouTube bildirim göndermiyormuş herkese. Kerem hoş geldin. Teşekkür ederim Kerem. Sabitlememe gerek yok çünkü kapatacağım zaten şimdilik.
Tamam.
Evde açarım.
İleride iyice tamam.
Gece yayını açacağım. Çocukları uyutup. Heh, Nehir de geldi. Nehir nerede diyordunuz? Hoş geldin. Nehir.
Hayır.
Ya Çiğdem bana bir çare bulalım arkadaşlar. Vallahi çok moralim bozuluyor. Yetti kalan ya. Yetti yetti. Acaba şey değil mi ya? Bir gözlük takayım, bir de yemine takayım.
Bakalım bakalım.
Cem buradayken.
Oğlum tamam nasıl?
Yavrularım hoş geldiniz diyeyim. Vallahi ekrana çıkayım. Ah yavrularım hoş geldiniz. Ben de bahçe yapıyorum diyeyim.
Biliyor musun?
Herkes.
Sürersin.
Ses yok mu? Ses gitti mi? Gelmiyor mu ses?
Şurayı da sürersin bir düzleriz.
Ya burayı sürekli ya.
Bak şunu. Ya benim niye şey bulmacalar tutmuyor?
Ya bu orada şey var.
Herkesin tutuyor.
Aslında Orhan oradan toprak aldığı için oldu.
Evet evet, kum aldık biliyorum. Biliyorum aşkım. Seneye burayı da sürersin. Yapar içine atarız.
Hı hı, aynen aynen olur bak. Vallahi bak. Güzel olur hem de.
Olmuyor çünkü.
Şey, seneye de var ya, hiç uğraşmazsın Mustafa. Ali abiden bir şey kemre getiririz.
Suyu hoş geldin. Like. Arkadaşlar bir sürü kişi geldi, hiç like atmıyorsunuz. Ha. Aşk olsun size.
Ben bunu buraya iki tane tavuk
Aşk olsun. Ne oldu Nehirciğim? Ders varmış.
Zaten amaç toprağa beslemek.
Yayını nasıl paylaşacağız göçmenim?
Abla, beğendin mi?
Heh. Beğendim. Millete gösteriyorum beğendiğim için.
<laughs>
Burada bir tane modum var da oraya mı gelsem diyor. Her şey var bahçede diyor. Daha büyüsün gelin. Bak şöyle bir şey yapacağım işte, tutmuyor. Nasıl oluyor? Siz bilmiyorum ki ben bu işleri. Öğrenemedim, öğrenemedim. Bende suç var. Çiğdem, bende suç var. Ya, suç yok. Öğrenemiyorum.
Bak.
Ben yaşlıyım biliyorsun. Kafa basmıyor. Sizlere soruyorum o yüzden.
Aşkım temiz kovaları nereye koydun? Şunlar mı?
Bilmiyorum ki Beyazcığım.
Bunlar temiz.
Yeni getirdikleri.
Bunlar işte.
Onları iç içe koysaydın da içeri
Bilmiyorum vallahi, siz birkaç tane yapın bari yayın.
Bunlar işte yeni
Zaten şey
Ha.
Üç tane var işte. İki tane taşıyor. Biri dolu.
bilmiyorum ki ya. Aslında güzel bir atmosfer, güzel bir şeyler bulmak lazım. Şimdi kız kardeşimin şurada bak apartmanlar var Toki. En üst katta. Oradan yayın yapacağım. Böyle bütün her yer gözüküyor. O zaman da yapabiliriz. <laughs> İşte atayım dur diyor. Ay bebeğim ya. Çiğdem'im Allah razı olsun hayatım. O kadar çok kasmaya gerek yok. Bir şeyler bir şekilde yapacağız. O zaman ben biraz 3-4 gün bekleyeyim ya. Vallahi 3-4 gün biraz bekleyeceğim. 3-4 gün sonra deneyeceğiz artık. Spam geçiyor mu, bitiyor mu, bitmiyor mu?
Araştıralım, araştıralım. Ben çok araştırdım. Yapay zekaya da sordum. İşte zaten YouTube'da algoritması seni geriye atmış dedi. Çünkü ben bilmiyordum ya. Patili Dünyam kanalı canlı yayında. Hep bu yazıyordu. Ben ne bileyim onu değiştireceğimi. Aynı isimle yapıldığı için algoritma tekrar yayın tekrar yayın yapıyor diye geri atmış beni.
O çerçevesi vardı. Bak mavinin şey bir çerçeve yapmış.
O yüzden öyle olmuş. <laughs>
Mani! Ne yapıyorsun kızım? Hayır. Gel buraya.
Ya kardeşime diyorum buraya da ektiniz, buraya da ektik diyor, şuraya da ektik diyor. O kadar büyük bu bahçeyi ne yapacaksınız, bu kadar bahçeyi ne yapacaksınız diyor. Hala diyor yetmiyor diyor. <laughs> Şurada da komşuna tanışmışlar. Komşular da var. Bahçe yapan.
Hadi gidiyoruz Mavi.
İşte ara vermeyeyim değil mi canım? Ara verince arkaya mı atar diyorsun geriye?
Mavi hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz mu?
Aha, duralım mı?
Duralım.
Tatlım şey Mustafa telefonunu açtırmaya gitti.
Uşaklar üşüdü üşüdü.
Üşüdün mü? Tam 5 dakika daha duralım.
Hadi kızım.
Akşam ben de biraz daha araştırma yapayım Çiğdem. Akşam bekliyorum sizi.
Ne yapacağım biliyor musun aşkım?
Akşam 9-10 gibi. Dediğin gibi ara vermeyeyim. Ben de bir araştırayım bakalım. Şansıma ne olacak, ne edecek vallahi bilmiyorum artık.
Amine götürsün buraya falan bakayım.
Siz biraz sohbet edin.
Şurayı birbirine yapıştırdık ya.
Kapatırım az sonra.
Yapıştırmayacaksın.
Öpüyorum canlarım sizi. Akşam görüşürüz.
Düğme yapacağım 2-3 tane. Ha, şuraya da düğme yapacağım. Gelince çözüvereceğim.
Gel aşkım. Kucağıma mı? Kucağıma mı alayım seni? Tamam gel kucağıma alacağım.
Baba.
Efendim aşkım. Teyzem de. Teyze. Teyze. Aşkım.
Şurası nereye yırtıldı? Ha şuraya sıkıştıydı değil mi?
Çiğdem, bebeğim gece açacağım. Tamam mı? Akşam gelin. Bekliyorum. Akşam şu benim derdi bir çözelim. Ben çok üzülüyorum artık. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.